Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İsim neydi?
İsim Eren.
Sizin sıra numaranızı söylediler mi? Ah, çok pardon.
34 dediler.
Bunu yapmamız lazım dışarıdaki arkadaş başladığımızı duysun diye.
Anladım.
Kaç dediler?
34 dediler.
Sizin numaranız kaçtı?
34.
O zaman doğru, sizsiniz.
Evet.
Evet.
Yan yana getirince aynı oluyor zaten. Bende de disleksi var birazcık da.
34. Tamam, onu bilmesek de olurdu.
Hı hı.
Gerek yoktu onu söylemene. Eren mi demiştin?
Eren.
Eren burada neden olduğunu biliyorsun.
Hı hı. Evet, biliyorum.
Bir reklam çekimi için oyuncu arıyoruz.
Reklam çekimi için söylediniz. Şampuan reklamı için geldim ben.
Yok, şampuan değil.
Duş. Nasıl değil?
Şampuan mı dediler sana?
Evet, ben yürüyerek geldim bir de bu şekilde.
Ha, tamam. Bornoz giymişsin, evet.
Evet, evet.
Dikkatimi çekti.
Zaten ama konsepte oturduğu zaman dikkat çekmeyecek. Çıkaracağım çünkü.
Duş aldın mı? Çok güzel kokuyorsun.
Daha almadım. Genel.
Allah Allah.
Çünkü reklam çekiminden sonra sizin duş şampuan kokusunu almak istiyorum.
Bizim parfümümüz de var bu arada.
Parfüm değil de şampuan parfümü olur ya, o manada söylemek istedim.
Bornoz giymen rakiplerinden seni öne geçirdi.
Hı hı. Güzel, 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 güzel.
Ama bir ayakta da görmek isterim. Biraz sonra onu şey yaparız.
Tabii.
Bu şampuan reklamımızı bizim bir marka ortaklığımız var.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda bir peynir markasıyla birlikte bir ürün çıkarmaya çalışıyoruz. Kokuda bir sorunumuz var. Koku nasıl olacak tarzında falan diye.
Hmm.
Aşacağız inşallah. Şimdi hem şampuanla hem de peynir reklamıyla ilgili sana bir takım mülakatlar yapacağız.
Tamamdır. Eğer ikisi ortak bir şekilde olacak mı, ayrı ayrı mı olacak? Çünkü eğer ayrı olacaksa kara koyun da olabilirim.
Onu da deneriz.
Onu da.
Onu da deneriz.
Tamam.
Kara koyun da olabilirsin.
Hı hı.
Güzel olur. Peynirli bir şampuan.
Peynirli bir şampuan.
Peynirli bir şampuan.
Tamam, öyle ilerleyelim. Tamamdır. Güzel, yenilikçi. Çok severim yenilik.
Abi nereye kadar ya? Çok sıkıldı.
Değil mi?
Gür ve parlak saçlar nereye kadar?
Nereye kadar? Bazı artık o peynir ve isil isil.
Nereye kadar?
İsil peyniri mi?
O gelecek abi.
Hı hı.
O burna gelecek.
Gelecek.
Bir prototip var şimdi deniyoruz. Onu sana bir onunla bir yıkan.
Hı hı. Hımm.
Bizim öbür şeyde oda var. Duş alma yeri. Orada bir yıkan.
Tamamdır.
Orada yıkan ama bitmiş olabilir ya bu.
Çekimsiz mi?
Çekimsiz o normal yıkanıyoruz biz orada ya.
Ha, öyleli, anladım.
Çekimler bu mülakatlar uzun sürüyor.
Birkaç kişi yıkanırken izliyorlardı, ben çekim zannettim onu. O da mı normal?
O çekim, o ayrı. O çekim, o reklam için o.
Ha, o çekim o ayrı. Tamam.
Kızları mı diyorsun?
Evet.
Kim çekiyordu?
Çekim yoktu, sadece izliyorlardı.
Ha. Bizimkiler bazen ibnelik yapıyor, çekiyor da.
Anladım. Hımm. Sadece izlemek normal o zaman. Okay, tamam.
Ya orada yıkanıyorlar kardeşim yani ne olacak?
Değil mi? Ne olacak ki?
Yıkan diyor, biz de yapıştırıyoruz ya. Eren,
Evet.
bir ağla bakalım bir ya güzelce bir.
Ağlayayım.
Hadi be ağla.
Gözlüğümü çıkartayım mı?
Vallahi nasıl rahat hissedersin Eren'cim ya.
Çok güzel ağladım. Çok güzel ağladım.
Bir dakika.
Ağladı. Devam ediyor. Oo Eren. Burada puanlama var. 1 ile 10 arasında 8 yaptım.
Oo, çok iyi.
2 puanla nazarlık kırdım.
Süper. Geçen de bir iş görüşmesine gittim. Orada şakalarda yıldız atıyorlardı. Burada da böyle bir şey var.
Aa, bu binada yine.
Çok iyi.
Üst katlarda bu binada.
Harbi mi? Ulan nasıl fark etmedim onu ya?
Çok yere gidiyorsun herhalde.
Çok fazla dolaşıyorum bu aralarda, evet.
Bornozla çıktığından belli. Gözünü karartmışsın.
Gözümü kararttım.
Gözünü karartmışsın.
Bornozumu da gözümde kararttım.
Duş alsaydın ya bornozu giymişken.
İyi gelirdi değil mi ya?
Vallahi bir duş alsan olurmuş ya.
Enteresan olur muydu? Siz ama gözleriniz iyi değil gibi.
Ha? Bende göz egzaması var.
Göz egzaması var.
Evet.
Duş iyi gelir.
Deneriz ya senle şeyde. Mülakat bitince o peynirleri bir deneyelim istersen.
Evet dersem işi alır mıyım? Bakarız.
İkinci soruya şeye geçeyim mi?
Geçelim, ikinci soruya geçelim. Bakarız.
Eren şimdi telefonla ben seni arayacağım.
Hı hı. Hı hı.
İşten seni kovduğumuzu söyleyeceğiz.
Tamam.
Ona bir tepkini bir ölçelim.
Tamamdır.
Tamam mı?
Tamam.
Telefon.
Telefonum yok.
Bir telefonunuzu çok kısa verebilir misiniz? Arkadaşın telefonu. Bu bizim asistanımız.
Aa merhaba, siz de mi buradaydınız? Ay, tamam.
Evet. O ses çıkarmaz rahatsız olmasın gelenler diye.
Anladım. Anladım. Ben de hiç şey yapmadım. Dikkat etmedim. Hep odak sizde olunca.
O çok sıkıntılı ama. O çok sıkıntılı, yıkıyor ortalığı. Öyle.
Genel yıkıyor. Bu duş da var. İyi tamam.
Yok yok, o götüyle göğü devirenlerden.
Ha. Öyle deviren. Tamam.
Öyle bir asistan. O yüzden biz ona çok ilişmiyoruz.
Anladım. Ben de ilişmeyeceğim.
Yıkar. Işığı falan yıkar.
Tamam.
Çekime devam edemeyiz. Yani mülakata, özür dilerim.
Anladım.
Tamam, hazır mısın?
Çekim diğer taraf, evet.
Ben şimdi ben yokmuşum gibi.
Tamam.
Dülülülülü, dülülülülülülülülü, lülülülülülülü, lülülülülülülülü, lü.
Allah Allah. Oğlum benim zil ses böyle çalmıyor.
Senin zil sesin açılıyordu abi.
Ha. Dırırırırırı.
Tamam, okey.
3 r.
Dırırırırırırı, rırırırırırırı.
Aa. Alo.
Alo Eren, sesim geliyor mu?
Alo.
Eren.
Alo.
Eren sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Benim sesim geliyor mu? Alo.
Gelmiyor herhalde ya. Dıt dıt.
Benim sesim geliyor.
Abi niye ses vermiyorsun adama ya?
Abi sesim bir daha alabilir miyiz?
Adama ses ver abi ya.
Tamam halledeceğim ya dur. Tamam ulaşamadım.
Adam tamam.
Hatta.
Rı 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 rı. Ben değilim. Rı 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 rı.
Hemen hemen açmayayım. Ha.
Rı rı.
Alo.
Alo Eren'le mi görüşüyorum?
Evet evet benim.
Oo Eren ne haber ya?
Çıkaramadım.
Nasıl sapladıysam dıt dıt dıt. Abi bu çok ayıp biriydi ya.
Oo.
Ama öyle koz verirsen
Oo bir dakika, bir de gerizekalı normalden aramış. Geri arayayım ben bunu.
Alo.
Alo.
Efendim.
Telefonu üflesene. <laughs>
Kimsin kardeşim? Çok iyiydi Eren ya.
Okey. Nasıl?
Ama işten kovamadık seni ya.
Anladım.
Bir işten kovalım bir daha.
Olur, işten mi kovmak mı?
Evet. Re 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 re. <laughs> Abi ne yaptın ya?
<laughs> Allah Allah, erkenden tuttum ya. Bir daha alırız.
Blink. Mesaj geldi. Bir aç mesaj oku.
Ah, bir daha. Artık açar mısın? Eren iş sonlandırması talebiniz reddedilmemiştir.
Aa yok yok.
Ne?
Yok yok. O mesaj değil.
O değil mi?
Trendyol'dan geldi bu. Bu Trendyol o başka.
Trendyol, tamam. Trendyol Mila mı? Tamam.
Evet şey varmış, kampanya varmış.
Trendyol Mila.
Le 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 le.
Aa. Alo. Alo.
Eren sikeceğim belanı. Aç oğlum telefonu.
Ha ya kusura bakma, şey yapamadım.
Ya ananı avradını sikeceğim oğlum.
Telefonda bir şekilde tamam anladım.
Bu nasıl iş lan böyle?
Telefonda bir şekilde şey olacağız.
Oğlum bir işimiz de doğru gitsin. Amına avradını sikeceğim ya.
Hiç evet dinliyorum sizi.
Eren ben seni niye aramıştım ya?
Yani telefonları açmıyordum ben.
Ha Eren kovuldun. Dıt dıt dıt. Şu an üzülüyorsun değil mi?
Beni kovmuşlar.
Abi çok geçmiş olsun.
Abi o sizde o zaman açık yer var, hazır işim de yok.
Çok geçmiş olsun, haberim yok. Dülülülülülü, dülülülülü.
Allah Allah. Alo.
Alo Eren, ben seni mi aradım biraz önce?
Evet beni aradın.
Ya biz seni işten mi kovduk dedik.
Evet öyle dedin.
Doğru kardeşim, evet işten kovduk. Dıt dıt dıt. Abi ne dedi? Bir daha dedi herhalde ya.
Abi, teyit etti de.
Aa, orospu çocuğu.
Aynen teyit etti. Galiba öyle yaptı.
Orospu çocuğu.
Öyle demeyeyim, eski patronum belki geri dönerim falan.
Dülülülülülü. Allah Allah.
Allah Allah, telefon Rösel'de mi kaldı? Niye böyle çalıyor?
Bilmiyorum, aç bakalım bir.
Alo.
Eron.
Alo. Eron dizisi var onun.
Eren Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, ha evet benim.
İş çıkışınız verilmiş. Tazminat alamayacaksınız. Dıt dıt dıt. Oo. Eren, kötü haberler üst üste.
Üst üste geliyor, şeyi anlamadım ben. Bunları mesaj atsalar da ben okuyayım, aramalarına gerek yok çünkü cevap al.
Ama belki keyif alıyorlardır.
Evet.
Eren tamam, çok güzel oynadın. Buna 10 puan veriyorum ben.
Tamam, çok iyi.
Çok iyi oynadın.
Süper. Okey.
Bayağı iyi oynadın kardeşim.
Eğer bir daha yapsaydım hoparlörü alacaktım.
Hoparlör alsam biz de duyardık, iyi olurdu.
Evet, iyi olurdu öyle de. Siz duymuyorsunuz çünkü ve duymadan öğrendin.
Tamam.
Şaşırdım.
Eren, sevgilinden ayrılmanı yapacağız şimdi. Ben senin sevgilinle oynayacağım kardeşim.
Tamam. Hı hı.
Yanlış anlama. Hani bu tamamen mülakat gereğidir. Bu arada çok iyi gidiyorsun.
Nereye doğru?
Bir tane ekler versene ya bana. Asistan, kan şekerim düştü.
Anladım, anladım.
Öyle değil. Bir tane ver. Bir tane ver. Tabağa koyma masaya şimdi adı. İster misin?
İstemem.
Elimden bir tane yemek ister.
Yok.
Tamam peki.
İstemem. Yani seninle ciddi bir şey konuşmaya geldim buraya.
Hı?
Sabah da mesaj attım. Hani dedim bir tanem konuşmamız gerekiyor artık. Ve sen yani şu an hapur hupur ekler yiyorsun.
Aşkım ekler yiyorum. Bu bayatlar.
Ama okey, bayatlayan bazı şeyler var, onları da konuşacağız. Okey.
Eren sen sabah beni niye aradın ya?
Bir tanem artık bunu nasıl söyleyeceğimden pek emin değilim ama hani beni dinliyor musun?
Ha? Evet. Ekler 10 numara.
Evet. Ekler 10 numara. Şöyle yapalım. Ben sana bir mesaj atacağım. Hatta şöyle yapalım. Ben sana bir...
Telefonu evde unuttum ya ben.
Ciddi misin? Doğru. O zaman şunu söyleyeyim sana rahatlıkla.
Evet ya. Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Ekler nasıldı?
10 numara da bir şey söyleyeceğim.
Değil mi? Çok iyi değil mi ekler? Bayattayken yenmez.
Regliyim.
Süper. Ekler zaten iyi gelir.
Regliyim.
Hı hı. Şey diyecektim.
<laughs> Evet.
Evet. Bendesin. Ekler nasıldı?
Ekler güzel aşkım. Ne bu neye beni buraya çağırdın?
Evet, çok iyi, çok iyi. Reglisin değil mi bir de?
Regliyim.
Tamam. Bu ikisini birleştirdiğimiz vakit bir de ben varım ya şu an. 3 tane opsiyonumuz var.
Sen niye bornoz giydin ya?
Bir iş görüşmesinden geldim de problem değil.
Ha, okey tamam.
Bende de bir tane bornoz var. Artık ekler ben.
Bir dakika, sen bu bornozu giymiyordun. Beni aldatıyor musun?
Evet.
Okey tamam evet.
Tamam. Hazırsa bunlardan çıkartalım.
Ya çünkü kafam karıştı yani.
Şeyi de anladım.
Bu bornozu giymiyordun sen.
Şeyi de bahsedeyim dedim. Reglisin, ekler var. Ben varım ya, artık ben yokum.
Ekler var.
Reglisin ve ekler var. Değil mi? Çok iyi. Onlara odaklan.
Çok iyi. Bayağı iyi.
Tamam.
Bayağı iyi. 10-10 gidiyorsun ya.
İyi.
10-10 gidiyorsun ya.
Alacağız gibi duruyor herhalde ya, bakalım.
Vallahi 10-10 gidiyorsun ya.
Böyle bir huyum var, kusura bakmayın da.
Kahveyi biraz sert içiyorsun.
Şey hissedemiyorum. Daha uzaktan çekmem gerekiyor. Bazen şuradan başlattım oluyor bak. O bana iyi geliyor.
Bitti mi?
Bitti.
Bugün inşallah yıkılmayacak üstümüze stüdyo.
Anladım. Garip bir şekilde galiba duşa sabundan kaymış düşmüş olabilir birisi.
Yani inşallah biri ölmemiştir.
İnşallah.
Şimdi istersen asıl konuya geçelim. Yavaştan da bu şampuanımızın tanıtımına geçeceğiz.
Tamamdır.
Bir duş al bakalım nasıl alacaksın yakışıklı.
Bu şu an mı?
Alır gibi yap. Oturarak ya da kalkarak da yapabilirsin.
Tamam, şu an kalkamayabilirim.
Oturarak yap ya.
Tamam.
Ben istersen
Şuna bak.
biraz da Eren'ciğim biraz da ye. Peynirli ya, biraz da ye. Ha. Mesela partnerinle birlikte duş alıyorsunuz, partnerine yedir falan.
Ah! Partnerim de var.
Aa, öyle dönme, öyle dönme. Odağın gidebilir.
Tamam. Partnerim.
Partnerine yedir. Ben olabilirim partnerin istersen. Bana yedirebilirsin.
Güzel. Siz de iyisiniz. Siz de iyisiniz bu konuda. Şimdi biliyorsun her yerime tamam artık. Pürtüyorum.
Aa, mikrofonunu şey yaptım. Onu kendine çevir.
Şöyle yapayım. Ha.
Biraz daha çevir kendine.
Biraz daha. Ben şeyi pek anlamadım ya. Sadece çekim sonradan yapacaksak erkenden taktık herhalde hazırlık için. Olabilir. Ben şöyle biraz oynayayım.
Biraz daha oyna.
Sessiz yapar mısın?
Az keselendir, biraz daha keselen.
Az daha keselim.
Biraz daha keselen. Oo, çok güzel.
Şöyle, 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 şöyle.
Gövdeni kesele, gövdeni kesele.
Gövdemi.
Tamam, çok güzel. Tamam yeter, keselem artık, tamam. Bu kadar puan, tamam. 10 puan verdin, tamam kesin. Orayı ne yaptın ya?
Ne?
<laughs> Bütün şey.
Ya orada gelirken tamam, doğru, keselerken biraz alan alması lazımdı.
Biraz yaklaş ama ya, uzakta kaldın. Uzakta kaldın. Yakışıklı adam ya.
Eyvallah. Sorumuza geçelim.
Şimdi reklamımızın konuşma kısmını deneyeceğiz seninle.
Hı hı.
İki arkadaş oturuyoruz. Ben sana diyorum ki oh diyeceğim falan diye böyle oynayacağız.
Hı hı.
Sen de işte en son konuyu şampuana getireceksin.
Tamam.
Bakalım nasıl olacak. İki arkadaş konuşuyoruz.
Anladım.
Ben hiç bilmiyorum. Normal gündelik masada sohbet ediyoruz.
Tamamdır.
İki arkadaşız.
Tamamdır. İki arkadaşız.
Hazır mısın?
Hazır. Oh, nasıl geçti gün ya?
Abi borç var ya. Çok fazla borcum var. İntihar edeceğim.
İntihar mı edeceksin?
İntihar edeceğim abi. Çok kötüyüm.
Şunu söyleyeyim. Borçlar bir şekilde halledilir ama intiharın çözümü yok. O yüzden ben yanımda peynir kokulu şampuanla geldim.
Abi onu siktir et de bak sana şey diyeceğim.
Ha.
Benim acil nakit avans çekmem lazım.
Ama peynir kokulu şampuan.
Ya abi sikeceğim peynirini şampuanla.
Tamam, nakit avansı çekil. Sen bir şey sor. İntihar edeceksen niye borcu ödüyorsun ki? Borcu hallederiz. İntiharı çözelim. Şunu bir kokla.
Oğlum peynir kokuyor lan bu, iğrenç.
Aa, şimdi birazcık tat ve biraz üzerine sür.
Oğlum şampuan yenir mi dedim.
Şşş, lütfen beni dinler misin? Gel biraz benim de canım çekti.
Bu ne oğlum, bok gibi lan bunun tadı.
Öyle deme. Öyle deme.
<laughs> Zehirleneceğiz amına koyayım.
İyi iyi iyi. Ya nasıl olsa intihar edeceksin. Şöyle. Bu şampuanla duş al çok iyi. Bak yedin, değil mi? Kokladın. Bir de duş al.
Eren abi sen iyice kafayı sıyırmışsın. Niye bornozla geziyorsun oğlum?
Duş al.
Tamam. Eren buna biraz kırık puan veriyorum ya.
Ne oldu? Kırık puan vereceğiz.
Ben arkadaşını ikna edemedim.
İntihar edecek bir adama...
5 puan verdim. Bok gibi oynadı yazıyorum buraya.
Tamam. Onda her şeyi yapamayız.
Oynadı. Ama bu sıkıntı değil.
Hiç sıkıntı değil.
Yine alırız seni büyük ihtimalle.
Tamam.
İyi gidiyorsun.
Tamamdır.
Yavaştan da noktalayacağız. Eren'cim son olarak bir uygulamamız daha var.
Hı hı.
Bir interaktif kısım daha var.
Hı hı.
Ondan sonra da sonlandıracağız yanlış anlamazsan.
Tamamdır.
Son olarak bana şampuanı hissettirmeni istiyorum senden. Masanın altından.
Hissettirmeni istiyorum.
Evet. 10 puan, 10 puan, 10 puan. Devam etme, 10 puan. Şöyle oluyor bizde. Sen gidiyorsun. Bir ay seni hiç aramıyoruz biz. Bir ay sen hiç bizden ümidi komple kesiyorsun.
Allah Allah. Tamam.
Artık bu orospu çocukları aramaz falan diyorsun.
Hı hı.
Tam o anda arıyoruz.
Tam o anda.
Telefonu çok sinirli açtığın için geri kapatıyoruz telefonu yüzüne. Seninle bir daha da görüşmüyoruz.
Çok iyi, güzel de bir görüşme oldu.
Güzel görüşme oldu ama biz yine bunu yapacağız.
Anladım. Peki çıkmadan bir duş alsam?
Al al, al al, duş al.
Güzel.
Belki de kafamız atar, bir hafta sonra arar, işe alabiliriz yani reklamda oynayabiliriz.
Şöyle bir şey.
İneği oynar mısın?
İneği mi?
İneği oynar mısın?
Kara koyunu okeyim. İneğe biraz çalışmam lazım.
Bir mö alalım.
Mö.
Kardeşim alındın işe.
İyi, teşekkür ederim. Tam notasında mı verdim mö'yü?
Bunda çok ciddi eksiğimiz var.
Mö.
O ayarlanır.
Çünkü tamam.
O ayarlanır. Var mı benden bir isteğin?
Canını sağ bir şey göster. Eğer işe almayacaksan bir şey. Şimdi işe alacak mısın?
Tamam.
İyi.